Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere Kocaeli Darıca'dan seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de Teknolojik firmasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Fırat Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Fırat Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Fırat Bey?
Tabii. Fırat Çelik ismim. Ee, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Ee, mesleğim bilgisayar mühendisi, e, elektronik sektöründeyiz dolayısıyla. Ee, yaklaşık beş senedir de iş yerimiz burada, bu çevrede faaliyet göstermekte.
Peki Fırat Bey, burada sizi tercih eden müşterilerinize sunmuş olduğunuz ürün yelpazeleriniz nelerdir?
Ee, bizim dört asıl ana grubumuz var burada, e, hizmet verdiğimiz sektörler. Bunlar dolayısıyla ürünlerimizi de e, yönlendirdiğimiz e, yani şekilleri etkiliyor. Bunlar güvenlik sistemleri, uydu sistemleri, cep telefonu ve bilgisayar.
Hı hı.
Ee, biraz geniş bir sektör bizimki bilgisayar ve elektronik olarak değerlendirdiğimizde elimizden geldiğince tüm ihtiyaçlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ee, burada satış ve teknik servis desteği veriyoruz ve bahsettiğim bu büyük dört ana kolda olabildiğince de iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyorum.
Peki efendim, bu alanda müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta?
Daha çok bu çevrede e, ev kullanıcıları bizim biraz daha e, yoğunlukta veya e, evet iş yeri sahipleri, yani küçük ölçekli iş yerleri ve birkaç kurumsal firmamız mevcut.
İş yeri sahipleri değil mi? Hı hı.
E, bu şekilde yürümekteyiz.
Çalışmalarınızı sürdürmektesiniz.
Evet, evet.
Peki bu çalışmalarınızı burada icra ederken kaç kişilik bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi sizden öğrenebilir miyiz?
E, işlerimizin biraz bu ara bozukluğundan dolayı küçülmeye doğru gitmek zorunda kaldık. Ee, bu geçtiğimiz yaz dokuz kişi olarak hizmet vermekteydik. Sayımız şu an dört kişi, ben hariç.
Hı hı.
Ee, dört kişi olarak kısıtladık artık. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, gelen işlere olabildiğince gene yani teknik anlamda yeterli arkadaşlar zaten yanımızda henüz çalışmakta. Benim kontrolümde olabildiğince iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyorum.
Peki efendim, şimdi isterseniz biraz da fiyat politikanıza değinelim.
Buyurun.
Burada sizi tercih eden müşterilerinize sağlamış olduğunuz, sunmuş olduğunuz kolaylıklar nelerdir?
Fiyatlarımız konusunda e, oldukça iddialıyız. E, şöyle eminim yani çevredeki bu işi yapan birçok kişi iddialı olduğunu tabii ki söylüyor ama bizim bayiliklerimiz olmasından dolayı ürünü biliyorsunuz ticarette bir söylem vardır. E, alırken kazanacaksınız şeklinde. Fiyatlarımız çevrede oldukça bana kalırsa hani tutulan uygun fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Bunu e, bayiliklerimizin olmasına bağlıyorum. E, alırken uyguna alıyoruz ürünlerin birçoğunu bayiliğimiz olmasından dolayı. Dolayısıyla bunu satışımızda da e, yansıtıyoruz az çok.
Hı hı.
Bunu e, müşterilerimize de ödeme konusunda kolaylıklar tabii ki sağlıyoruz. Kredi kartına avantajlarımız var.
Elden senet usulü maalesef böyle bir kolaylığımız yok. Çevrede diğer e, beyaz eşya mobilyaları satan kişiler bunu yapıyorlar ama dolayısıyla fiyatı arttırmak zorunda kalıyorlar. E, gayet makul e, fiyatlarımız konusunda ürün çeşitimiz bol.
Hı hı.
Elimizden gelince gene ihtiyacı olan kişilere de fiyat konusunda çok cüzi de olsa bir indirim söz konusu olabiliyor tabii.
Yani kısacası şunu söyleyebilir miyiz? Her kesimden her bütçeye hitap eden fiyat aralıklarınızla burada çalışmalarınızı ve hizmetlerinizi sürdürmektesiniz diye.
Aynen, evet.
Peki Fırat Bey, ben ileriye dönük hedef ve projelerinizin neler olduğunu size sormak istiyorum.
Aynen, çok insan.
Yani bizler sizi ilerleyen süreçlerde Teknolociks olarak nerelerde göreceğiz?
Şimdi hedeflerimiz e, olabildikçe tabii ki çıtayı yüksek tutmak istiyoruz ama e, bu sektörde devam etmemiz durumundaki öyle düşünüyoruz. Daha e, teknik servisimiz geniş bir e, hani çevreye hitap edecek şekilde, hitap edecek şekilde düzenleyerek e, daha da böyle hani e, hızlı bir şekilde e, neticelendirecek şekilde e, çalışmalarımızı sürdürmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu daha çok kurumsaldan ziyade fabrikalara yönelik aynı zamanda arttırım düşünüyoruz. E, satış konusunda da bayiliklerimizi arttı, arttırdığımız e, süre içerisinde e, yani fiyatlarımızı daha da gerekse aşağı çekerekten bunu tabii ki müşteri potansiyelimizi ve e, bulunduğumuz çıtayı daha da yükselteceğimizi düşün, yani etkileyeceğini düşünüyorum. E, buyurun.
Peki farklı bir yerde farklı bir şube açmayı planlıyor musunuz ilerleyen süreçte?
İşin aslı şu an için düşünmüyorum. Çünkü bunu daha öncesinden tecrübe ettik firmamızda. İki şubemiz daha vardı buradan farklı. Ee, tek başıma olduğum için yönetim konusunda biraz zorlandım. Bundan dolayı şubeleşme gibi bir şey şu an düşünmüyorum. E şöyle bir söz şey söz konusu olabilir. E, bulunduğumuz yeri merkez haline getirerek daha büyük bir e, hani iş yeri, daha büyük evet bir showroom, teknik servis gene aynı şekilde.
Showroom gibi bir yer.
Böyle bir düşüncemiz var. Plaza belki eğer olursa böyle fikrimiz var.
İnşallah diyoruz efendim.
İnşallah.
En kısa zamanda dileklerimiz gerçek olsun.
Öyle bir düşüncemiz var. Eğer olursa bu şekilde bir büyüme olabilir.
Evet Fırat Bey, ben şimdi biraz da sektörel bazda yaşamış olduğunuz zorluklarınıza ve sıkıntılarınıza değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız, zorluklarınız muhakkak vardır.
Evet.
Nelerdir bunlar?
Şimdi sektörel bazda daha çok bizim elektronik sektörü olduğu için e, yani piyasada alternatiflerimiz çok çok fazla.
Hı hı.
Artık internet daha çok biliyorsunuz herkesin çok kolaylıkla ulaşabildiği bir ortam. E, alternatiflerimizi arttırmış oluyor dolayısıyla. E, çok çok düşük fiyatlara çok daha büyük firmalar yeri geliyor çok daha uyguna satabiliyorlar. Fakat biz burada öne e, verdiğimiz hizmetle yani teknik satış sonrası ve e, satış anındaki hizmetimizle ön plana çıkmak istiyoruz.
Hı hı.
E, bu konuda biraz bir zorlanmamız var. E, E, firmaların düştüğü bu maddi sıkıntılardan gene e, tahsilatlarımız konusunda zorlanıyoruz. Ve burada müşteri potansiyelimiz biraz pazarlığı seven bir yapıya sahipler. Dolayısıyla alışverişlerinde bizi hayli zorluyorlar. Aslında sabit olabildiğince tutmaya çalışıyoruz fiyatlarımızı. Bunlar dışında çok zorlandığımız bir nokta yok.
Peki kalifiye eleman bulma zorluğu ya da sıkıntısı yaşamakta mısınız dönem dönem?
Ee, evet, bunu yaşıyoruz çünkü e, piyasada gene bahsediyorum. E, bu tür işi yapan yer çok olduğu için e, tahmin ediyorum herkes aynı sıkıntıyı çekiyor. Ee, insanlar biraz daha bireysel de bu işi yapmaya çalışıyorlar. Bilgisayar elektronik sektörü dediğimizde biraz e, meslek dışında kalıyor. Yani kimi zaman bunu zevk de için dahi yapanlar var. E, dolayısıyla evlerinde veya dışarıda belirli noktalarda bu işi yapmaya devam edenler var. Bunlar da tabii bizi e, çalıştırmak üzere alacağımız eleman konusunda zorlayabiliyor.
Peki efendim, şimdi size özel bir soruyu yönlendirmek istiyorum. Ee, sizin gibi aynı işi icra eden farklı firmalar muhakkak vardır ama Teknolociks olarak sizi bunlardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu sizlere yöneltmek istiyorum.
Evet. En büyük özelliğimizin bana kalırsa burada e, benim hem firma sahibi olarak hem de yeri gelince elime yani matkabı alıp teknik servise indiğim, e, bunu değerlendirecek olursak e, birikim mi, eğitim mi bu konuda e, kusura bakmasınlar ama diğer arkadaşlardan biraz daha yüksek tuttuğumu düşünüyorum, olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla bunu çalışanlarıma da aktarıyorum.
Evet.
Ee, bunun daha da yani diğerlerinden bizi farklı kıldığını sanıyorum. Hizmet çok çok önemli bir şey. Elektronik ve güvenlik sektöründe özellikle. Bu konuda e, oldukça iddialıyız. Dolayısıyla kendimiz de hani bilgimizi de kullandığımız için işi çok daha sorunsuz, e, çok daha e, kısa sürede ve güzel bir şekilde başarıyla yapıyoruz.
Başarıyla sonlandırıyorsunuz.
Evet.
Bu da size bir fark, bir ayrıcalık katıyor diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Ee, şöyle bizi hiç denemeyen kişiler için özellikle ben söylüyorum. Deneyenler tabii ki e, hakkımızda ufak da olsa bilgiye sahipler.
Evet.
E, hiç gelmeyen, görmeyen veya bir alışverişi olmayan, tecrübe etmemiş kişiler için özellikle söylüyorum. E, bizden alışverişleri veya teknik konuda hizmetleri olmaları e, hem onların hem bizler açısından. Yani ihtiyaç olan bir şey aslında hem bizim hem de onların ihtiyacı olan e, konuda elimizden gelince iyi hizmet verdiğimiz için e, bizi tercih etmelerini bekliyoruz. E, Bunu tabii ki deneyerek, tecrübe ederek e, ancak anlayacaklar. Bunun için e, herkes elimizden geldiğince güler yüzümüzle karşılayıp birer fırsat sunduğumuzu sanıyorum. Bunun için bekliyoruz herkes.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyorum. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun Fırat Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, ilgilendiğiniz için çok sağ olun.
Sizler de sağ olun efendim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kocaeli Darıca'dan, Teknolociks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.